Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Ali Bakalım videomuza başlıyorum. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte inanılmaz e, çok çirkin, yani berbat bir oyun oynayacağız arkadaşlar. G T A beş arkadaşlar. Niye çirkin dediysen arkadaşlar betası, yani galiba ya beta ya sahtesi arkadaşlar. Yani onu oynayacağız arkadaşlar. Ondan arkadaşlar bir beğeni atmayı e, unutmayın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın ve abone olun arkadaşlar. Videoya şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi G T A'yı açıyorum arkadaşlar. Yani like atın ve abone atın arkadaşlar. Daha çok böyle videolar istiyorsanız Furkan'la ya da Muhammed'le. Muhammed'le de kaç aydır, bir aydır, bir buçuk aydır şey çekmiyoruz Minecraft. Onu da çekeceğiz arkadaşlar ve G T A beş işte bu arkadaşlar. Hazır olun arkadaşlar. Bakın geldi. Dakika. Geldi arkadaşlar. Şöyle çok seviyorsunuz ama sahte arkadaşlar. Sahte. Öyle diyelim. İşte G T A beşten sahte arkadaşlar. Arkadaşlar normal mod arabası yani. Arkadaşlar like atın ve abone olun. Hadi arkadaşlar like atın ve abone olun. Bir dakika arkadaşlar. Hmm. Şuraya koysam daha iyi olur. Arkadaşlar grafikleri çok kötü. Yani beta mıdır, sahte midir bilmiyorum. Ama araba sürmesi çok güzel. Muhteşem. Basayım arkadaşlar. Vallahi insanlar da birazcık kötü.
Yo, yo,
Şimdi çıkalım. Allah ezildim. Oha. Oha arkadaşlar oha. Araba öyle kaldı. Kalk lan kalk. Bakalım burası nesiymiş? Burası nere? Lan arabanın üstü. Hayır lan. Arkadaşlar çok özür dilerim. Arkadaşlar çok özür dilerim. Burada nasıl çıkıyorum? Lan tövbe estağfurullah. Bu neydi lan? Abicim grafikler çok kötü bir grafik var. Neyse arkadaşlar arabamı geri alayım. Eh, neyse binelim. Allah bismillah. Birazcık da şununla dövüşelim arkadaşlar. Bunlarla bir de silahlar var arkadaşlar. Şöyle silahları göstereceğim size. Allah. Dövüşelim arkadaşlar onlarla. Dövüş lan. Dövüşsene. Mal ya. Ha dövüştü. Dövüş. Dövüş lan. Lan bu ne biçim oyun? Ulan ben bu... Lan öldüm. Arkadaşlar öldüm. Ulan ben şimdi bunları öldürmeye gittim ya. Lan grafikler öyle kötü ki buna oynayamıyorum ya. Baksana arkadaşlar koşuş şeklini. Hadi. Bu ne lan? Arkadaşlar tövbe estağfurullah tövbe yarabbim. Arkadaşlar bir şey girdi. Bir dakika. Tövbe. Oğlum manyak mı lan bu? Lan. Lan oyun manyağı. Arkadaşlar oyun manyağı. Lan bu ne biçim oyun? Arkadaşlar oyun manyağı resmen ya. Oyun manyağı. Oğlum lan oyun manyağı diyorum. Neyse arkadaşlar travel'ı geçelim bakın. Arkadaşlar Allah. Bakın. Arkadaşlar travel'ı geçtik de. Eee. Travel'ın daha çok şey. Bu ne oğlum lan? Aa dur dur dur. Arkadaşlar patlatma mı? Ha patlat. Aynen patlat.
Bakın arkadaşlar. İnsan öldüreceğiz. Ama Trevor'ın gerçekten şeyi evi gerçekten kötüymüş ya. Arkadaşlar, arkadaşlar ateş ediyor. Bu ne biçim şey lan? Arkadaşlar bir dakika bakın. Roket de var. Kendimi öldüreceğim, yapacak bir şey yok. Öldürdüm kendimi. Arkadaşlar Trevor da böyleydi. Yani grafik nasıl desem, grafikler çok kötü, berbat yani. Ben size diyeyim, tavsiye etmiyorum bunu ama eğlenceli. Ama berbat bir oyun yani. Ama G T A beş gerçek grafikleri gerçekten süper. Manyaksı güzel bir oyun yani. Şimdi araba bir ezsin. Biz e, yarış moduna geçelim. Ondan sonra da garaj modunda zaten bir şey yapamıyor. Göstereceğiz. Bir dakika. Ölmedik arkadaşlar. Geberelim iyisini. Arkadaşlar unuttum, like atın ve abone olun atın arkadaşlar. Daha çok böyle videolar atın. Yorumlara atın yani. Neyse. Ve şimdi arkadaşlar oyundan çıkıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Oyundan çıkıyorum arkadaşlar. Ondan sonra şöyle yeniden şöyle bir dakika G T A beşi açıyoruz. Çakma yani. Galiba ya çakma. Arkadaşlar. Ya da şey. Tamam. Abicim Trevor çıktı arkadaşlar. Bakın Stunt Race bakın. Stunt Race yani arkadaşlar yarış demek. Bakın arkadaşlar. Şimdi yarış yapacağız biliyorsunuz. Normal. Başlıyoruz.
Allah. Arkadaşlar bu yarışları biliyorsunuz ya. Online oynuyorsunuz ya arkadaşlarla. Allah. Allah'ım sen. Arkadaşlar bir de arkadaşlar anlıyorsunuz. Bir dakika. Allah. Abicim dışarıdayım arkadaşlar, dışarıdayım. Hani arkadaşlar biliyorsunuz ya, arkadaşlarınızla oynar, online oynarsınız. İşte G T A beşte. Allah. Üf, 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 üf. Hayır be, hayır be. Yeniden başlayalım. Neyse. Haydi Allah. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah. Arkadaşlar dır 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 şey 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 niye geliyor bilmiyorum ama Allah. Arkadaşlar tam olarak bas. Basıyorum arkadaşlar. Allah. Ya Allah. Bismillah. Allah. Ya Allah. Allah. Hayır hayır hayır. Lan ne? Öf ya arkadaşlar. Bitirecektim de arkadaşlar. Bitirmek gerçekten zor. Oha! Ne yapıyor? <laughs> Pistinin içine geri girdim. Neyse arkadaşlar. Evet. Buradan geri mi gidiyoruz acaba? Yok. Arkadaşlar haydi Allah. Bakın arkadaşlar. Bas abicim bas. Bas bas. Allah. Uf. Pistte yarış yapıyoruz yani arkadaşlar. Ama arkadaşlar ya bu çarpma. Beni dinleyin arkadaşlar. Nerede yüklediğimi anlarsınız. Arkadaşlar Vectecno, Vectecno kanalını takip ediyorsunuz, takip edin. Böyle arkadaşlar e, şey yapıyorlar. Telefon sağlamlık testi yapıyorlar. E, telefonu G T A beş oynadık.
E, beta. Onu o videoyu izlerseniz orada yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama Webtekno arkadaşlar iyi dinleyin. Bir kere daha söylüyorum. Webtekno kanalına e, kanalına abone olun ve abone değil de abone olun ve arkadaşlar hatta abone olmanıza gerek yok. Aslında arkadaşlar o videoya girip altındaki linki adam söylediğinde onu indireceksiniz. Ondan sonra benim gibi oynayabilirsiniz. Yani benim gibi ne oynamak mec mecbur. Neyse arkadaşlar. Eğer ölürse garaja geçeceğiz. Şey garajı. Ne bileyim, bunun garaj modu var, onu göstereceğim. Zaten şey yapmıyor. Ondan öleceğiz. Yani pisti bitiremediğim için zaten zor bitirmiştim arkadaşlar. Ondan bir kere daha çıkıyoruz. Yeniden bu yap. Ya. Abi istemiyoruz abicim. Oh, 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 oh. Ya kardeşim istemiyorum. Arkadaşlar durun bir dakika. Hemen bir kere daha çıkıp yeniden yapalım. Ondan sonra size garajı göstereyim. Ondan sonra da arkadaşlar ee, şeyi göstereceğim. Garaj. Ondan sonra garaj modu. Yani ondan sonra da videoyu kapatacağım. Arkadaşlar şimdi garajda oynuyorum. Garaj modu oynuyorum. Bakalım garaj modu nasıl? Zaten ben oyunu önceden oynamıştım arkadaşlar ama size göstereyim. Hadi bakalım arkadaşlar, böyle arabalarımız var. Ama binebiliyor mu binemiyor mu? Onu göremiyorum. Bak böyle binemiyorsunuz arkadaşlar. Bir şey yapamıyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Hani yürüyorum. Bu da olmuyor. Buna yürüdüğümde bu da olmuyor. Ondan sonra arkadaşlar burada da bir şey yok ama şurada bir giriş var arkadaşlar. Giriş. Normal bir giriş.
Aa, burada arkadaşlar Assassin var. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve like atın ve abone olun. Abone olun. Bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hadi arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Allah'a emanet olun ve like atın, bildirimleri açın, abone olmayı unutmayın ve yorum yazın. Görüşürüz. Allah'a emanet.